Arkadaşlar bugün brain rotları döverek para kazanıyoruz. Evet, haydi bakalım, şimdi Tung Tung Sahur'u döverek başlıyoruz. Abi bayılttık görmüş olduğunuz gibi. Bakın istediğimiz yere yerden yere falan vuruyoruz görmüş olduğunuz gibi. Tavana vuruyoruz. Beyler nasıl ama, çok iyi vurmuyor muyum?
Mükemmel lan. Eğlenceli bir şey değil mi?
Vallahi harbi güzel, fena değil. Şöyle vuralım, vur. <clears throat>
Vay vay vay.
Oo, bir dakika, şuraya fırlatırsam, oha fırlatabiliyoruz. Abi fırlatınca lan kolu bacağı morardı.
Aa yazık lan.
Arkadaşlar bir oyun vardı, belki biliyorsunuzdur. Böyle bir kukla adam var, onu dövüyorduk böyle. Bu da o oyun gibi.
Çok oynardım.
Ne oldu?
Ben bunu Semih versiyonunu çekmiştim.
Ney versiyonu?
Semih, Semih'i dövüyorduk. Steal a Brainrot'un kurucusu.
O kim oğlum? Bir dakika. Lan şokçu.
Lan örümcek kafalı var ya bir tane.
Oha. Lan şokçu deli gibi para veriyor.
Nasıl? Ya ben bunu oynamıştım ya.
Bu ne? Aa şarjım bitti. Bir dakika, ne yapacağım şimdi? beş yüze geri doldurup.
Şimdi evet beş yüze geri olacağım. Bir daha full yapacağım.
Aa geber. Aha ne oldu şimdi?
Bak bir daha şimdi.
Geber.
Ama daha etmedi.
Hayır şu an doldurmayacağım orada.
Oğlum can hızlı gidiyor ha.
Aa bitti. Ama çok pis şey verdi ha. Çok iyi. Şimdi yumruk alabiliyoruz.
Hiçbir para verdi.
Şaplak alabiliyoruz. Beyler bence başta bir yumrukla başlayalım.
Şaplak.
Gel lan buraya. Oo. Gel bir bakayım. Al lan.
Tam kafasına vurmalı.
Al lan. Al lan. Al oğlum. Al lan. Geber lan. Of bu arada çok iyiymiş ha. Vallahi şuna bakın. Deli gibi dövüyoruz sadece. Heh. Oğlum beyler bir son durumuna bakalım. Yazık, her taraf morarmaya başladı.
Aa.
Üzüldüm. Geber lan. Geber.
Emirhan.
Hı.
Bir şaplak al da şunu bir Osmanlı şaplağına tut ya.
Harbi ya vallahi.
Harbi alsana lan.
Bismillah. Lan aa, oo bir dakika, nasıl vuruyoruz? Oha böyle. <laughs> Beyler bir dakika, şaplaklıyorum. Şaplakla işte bu. Oğlum sağdan <laughs> sağdan sola vuruyorum.
Cana bak.
Lan ne biçim canı gidiyor harbiden. Aa buradan brain rotlar alabiliyoruz. Oha daha fazla canlı brain rot alabiliyoruz. Bir dakika, bunun canı bitince ne oluyor ki? Buradan geliştirme alabiliyoruz. Lan brain rot'un miktarını mı arttırabiliyoruz? Beyler iki tane brain rot'a
Nasıl?
Galiba.
ne dersiniz?
Eee çok güzel olur.
Lır.
Oğlum bir dakika, iki tane alalım.
O ses de.
Oy, ay ikişer ikişer dövüyoruz. Bu neymiş? Hasarımızı arttırabiliyoruz. Arttıralım. Of.
Yüzde yüzde artıyor ama çok az.
Vallahi ya harbi parayı arttıralım. X P'yi arttıralım. Tamam, şaplaklamaya devam. Gelin lan ikiniz de buraya. Geberin. Vaa! Beyler iyi dövüyorum ama. O oto oto eğim var.
Evet evet. Başka bir şey al, başka bir şey. Aletle vur, bir şeyle vur.
Oğlum yok ki, dur. Aa level atlamışız şu anda. Buna buna kasalım. Hadi bakalım kasalım arkadaşlar. Tuğla.
İmran on tane tuk tuk sahur yap.
on tane oha.
Harbi mi?
Evet yap.
Yapayım mı? Dur bir balerina cappuccino'ya geçsem.
Çok fazla.
O iki tane balerina. Wow.
Ballerina cappuccina.
Dur bir tane daha alacağım harbiden. Bir tane daha. Alınca ne oluyor ki? Daha fazla para veriyorsa güzel, mantıklı. Ama vermiyorsa mantıksız.
Evet. Veriyor tabii oğlum. Görünüşünü alınır mı? Ben de oyunu ben yapmışım gibi yorum yap.
Bir dakika. beş tane yapalım. Harbiden Ahmet sen de var ya. Neyse dur bakayım, şöyle aldık. Oy oğlum ekran Ekran balerinalarla doldu.
Oğlum.
Ya bu tung tunglar daha güzel dövülüyordu.
Tek bir tane gayet iyiydi ya.
Eksiltebiliyoruz bu arada.
He.
Bak buradan istediğimiz kadar. Hatta dur, üç taneyle takıla. Ama bir dakika, ne kadar fazla olursa o kadar fazla para veriyor beyler. Paraya bakın, bak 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 nasıl artıyor.
O da doğru.
Birazcık şöyle fazla takılalım. Böyle rahatlamak istediğimizde bir taneye geçip böyle dinlene dinlene dövelim arkadaşlar. Ha, bu ne ya? Bize böyle alan hasarı vuracak bir şey lazım.
Oha.
Bak bir tuğlaya geçelim bakalım.
Harbiden ha.
Acaba tuğla kaç vuracak?
Tuğla, tuğla kötü de.
on iki bin. on iki bin tuğla.
Hadi on iki bin birikiyor. Sıkıntı yok. Come on. Come on. Come on. Turn. Aha vallahi oldu. O haritalar var. Oo, haritaları değiştirebiliyoruz.
Oo. Para artışı.
Bir dakika, bir tuğlaya geçelim. Sonra yeni haritaya geçelim arkadaşlar. Aha bu ne?
Aa.
Oğlum oha, tuğlayla vuruyoruz kafalarına. Kafalarına kafalarına.
Oo, pa-, gelen paraya bakar mısın?
Oy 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 oy, kafalarına kafalarına. Gelin lan buraya. Sizi bir köşeye sıkıştıracağım. Gel lan şuraya. Geç geç. Aha buradan vuracağım. Oo. Dındırı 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 dındırı. Hadi harita geçelim. on binlik haritaya geçelim mi? Vallahi bir geçelim arkadaşlar.
Bence geçelim.
Hangisi daha güzel ama? Güzel bir haritaya geçelim.
Ama bence on binlik değil de on beş binlik çok iç açıcı, iç açıcı olur böyle on bin.
Şu orman. Bak şu anlık ormana geçelim. Oo, oo bu çok iyiymiş bu arada. Lan yanıyorlar. Beyler şuna bakın. Oo ne güzel.
Oğlum.
Ana harbi lan.
Oğlum vallahi harbi.
Çok güzel harita lan. Oğlum sanki telefonda oyun oynuyormuş gibi hissediyorum şu an o kadar.
Vallahi çok rahatlatıcı video arkadaşlar. Şuna bakın. Bu neymiş? Aa, şaplığa geçtim.
Oğlum çok güzel oyun.
Oğlum harbi oyun güzelmiş arkadaşlar. Sevdim. Beyler harbi güzel oyun yapmışlar. Oo. Yalnız ben tuğlayı hiç sevmedim ya. Güzel bir şey versin bana. Dur bakayım.
Tamam o zaman başka bir şey al.
on beş bine paintball var. Of, paintball alacağım.
Para ne kadar Emirhan? Paraya bak. Para rob.
Hayır ben böyle kasmak istiyorum ya.
Para rob.
Ulan market yok. Oo, market eklememişler. Oy beyler ateş ediyorum.
Oğlum.
Rengi de değişiyor lan.
Aa şey bitti.
Normal silah yok mu?
Bir dakika, auto aim desek ne oluyor? O aim veriyor şu anda. Şuraya vursak. Lan ha, auto aim'i açalım arkadaşlar. Otomatik vursun. Kaç vuruyor ki bu? Oğlum bu çok az vuruyor bu arada. Bize çok az para veriyor. Pü pü yazıklar olsun. Ya biraz da şunlara gitsek, biraz şunlara gitsek, şöyle gitsek, şunlara gitsek. Yo böyle yapınca bu arada iyi para veriyor. Şöyle rastgele gitmek lazım. Geberin lan.
Harbiden.
Geberin. Daha can alıcı.
on bin oldu bile baksana.
Daha can alıcı. Bir ben şu anlık beyler tuğla ile ilerlemek istiyorum. Tuğla daha güzeldi ya. Baksanıza mermi değiştirme şeyi de yok. Mis gibi. Az sonra bowling'e geçeceğiz. Yeni brain rot'a geçelim bu arada. Dur. Hangisini dövelim beyler? Hangisi dövülesi duruyor? Şu kurbağa tam dayaklık durmuyor mu?
Evet tam bana benziyor böyle.
Harbiden ha.
Oğlum harbi tam dövmelik.
Oy.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gelin lan buraya. Gel lan göç göç.
Emirhan yoksa kurbağayı çirkin olduğu için mi dövüyorsunuz?
Abi tam dayaklık bir tipi var. Çirkinliğinden değil de. Ya beni döv diyor resmen. Of yalnız şuna bak ne güzel para kazandırıyor bize.
Doğru bu arada harbi.
La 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 gelin lan. Şu köşeye bak. Oo bak nasıl toplanmışlar. Bir dakika şuraya toplananları şöyle boyayarak vuracağım. Sonra birazcık tuğlayla üstlerinden geçeceğim. <laughs> Oo. Oo. Oo.
Wow wow wow.
Şimdi beyler geçtim bowling'e. Bu bowling kaç vuruyor? Aa fırla. Aa lan bowling atıyorum. Lan adamların. Aa bu da mermili. Gel lan buraya. Of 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 of.
Ya pançone banana onu.
Oh.
Hadi başka bir şey geç lan. Oo maşallah yanıyor hepsi.
Oğlum bowling'e geçtim ya.
Bir daha geç.
Bir dakika harbi bir daha geçen. Bowling'i de sevmedim. Beyzbola geçelim bakalım arkadaşlar. Beyzbol nasılmış?
yirmi dokuz Robux vereceksin.
Evet.
Aa, altı yüz Robux kalmış ezikin.
Emirhan dur dur daha bitirme Robux'unu.
Oo bu çok iyiymiş bu arada. Beyler şuna bakın, bunu sevdim. Bu deli gibi para kazan.
Emirhan Robux'unu bitirme.
Niye?
Boş ver.
Niye lan, ne oldu?
Boş ver. Sen bitirme de yani.
Ha. Bir Robux biter, bir Robux gelir Ahmetcan. Neyse.
Emre Robux atarım.
Lazım olur belki.
Benim gruptan iki yüz Robux var. Yok kendime çektim o iki yüz Robux'u.
Ahmet sen benim Robux'umu ne yapacaksın? Hayır ola.
Ya lazım olur sana. Videolar.
Allah Allah, hadi bakalım, tamam. Bir, bir dikkatimi çekti. Yalnız bu beyzbol çok hoşuma gitti ha. Bir dakika. Aa bunun için level on yedi istiyor. Oha. Şimdi bu neymiş? Aha me- mermi. Mermiyi arttırdık. Okey. Hasarı arttıralım. Beyler hasar harbi önemli.
Basketbol top he.
He?
Basketbol top.
Bazı bazı top.
Baseball. Baseball.
Ve vurmaya devam. Bir dakika.
Baseball.
Gelin lan buraya.
Baseball.
Geberin. Geber lan geber. Oh. Oğlum bu beyzbolu sevdim ha vallahi. Mis gibi şey arkadaşlar. Oh ne güzel dövüyoruz vallahi. Daha fazla, daha fazla. Böyle ormandan çıkmamız lazım ya. Bize böyle dikenli, alingürlü bir şeyler lazım.
Harbiden.
Dikenlerle gölü bir şeyler lazım. Hmm.
Evet, dikenli ve alingürlü. Sizce ne var?
Düşünüyorum ne olabilir?
Liri Larilaların diyarı. Bence olabilir.
Tung tung sahur sopası. Kıymıklı böyle bassın.
Bir dakika. Nereye gidelim? Çiftliğe mi gidelim? Mezarlık var.
Oo mezarlık.
Bence mezarlık daha iyidir. Ama hepsi aynı aynı X veriyor.
Harbi lan.
Harbi bu ne oğlum? Dur me neyse mezarlığa gidelim, bir ortamımız değişsin, havamız değişsin ya. Oo, biraz da para biriktirelim arkadaşlar ekstra da. Sopanın leveli ha. Hadi gidiyoruz. Allah!
Hadi.
<gasps> Balkabaklara! İyi ki buraya geldik beyler.
Ya.
Burası çok iyi.
Aa merhaba.
Burası çok iyi.
Vardı ya. Emre arkada senin gözlerin var.
Harbi arkada ben varım. Oğlum bu ne? Ben niye vuramıyorum bunlara? Lan öne gitmişler. Oğlum siz misiniz lan öne giden? Al lan şunu.
Siz misiniz lan?
Gel lan buraya.
Siz misiniz değil misiniz?
Yok beyler ben bununla hiç vuramıyorum.
<laughs>
Oğlum ben eski usule geçiyorum. Başlarım lan böyle şey. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya.
Oho.
Şuna bakın ne güzel para veriyor. Ya bu ne? Bu önde kaldı. Bu sinirim bozdu. Bunu nasıl arkaya alacağız? Bir dakika. A- arkaya gidelim bir. Sonra tekrar buraya gelelim. Aha düzeldi mi? Ha düzeldi. Okey. Şimdi çok gönül rahatlığıyla vurabiliriz. Oo. Beyler en iyisi bu sopa ya. Şuna bakın. Lan bu ne? Bir de sağa geçmiş. Geç lan şuraya. Oğlum on tane.
Oğlum başka bir şeyle vur lan.
on tane brain rot yapsam ne olur?
Tuylayla vuruyor ya, tuylayla.
Tuylay. Tuylayla mı vuruyor ya?
Tuylayla lay lay lay.
<gasps> Oğlum burada efsane şeyler var.
Bu diken.
Minigun var. Minigun.
Minigun mu?
Oha.
Oğlum Emirhan bana şöyle espri yaptığımda attığım bazuka var ya, onunla vursan böyle ana alan hasarı vursa.
Beyler. Oy.
<laughs>
Beyler ben yeni dövecek bir şey arıyorum. Oha buradalar.
Lan Rino Tostarino.
Oy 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 gelin.
Bunları öldüremeyiz değil mi şimdi? Çok zor.
Oğlum bunlar ölmez ya. Şu canlara bakın beyler. Nasıl bir can? Patlıcan. <laughs> Kebapcan, bacım su.
Yumurtacan. Yumurtlayacan.
Ademcan.
Ademcan. <laughs> Allah'ım ne kadar komik espriler.
Emirhancan.
Eee olmadı.
Geber.
Emircan da oldu.
Geber. Oğlum çok hızlı vuruyor.
Emirhan sakin olmalısın. Bu oyunu rahatlamak için oynuyoruz.
Evet. Şimdi o yüzden beyler bunu ona yükselteceğim ulan. on brain rot yapacağım.
Ya. Ya.
on tane yapacağım.
Oha.
yirmi tane mi yapsam? Beyler.
yirmi tane yapayım Emirhan. otuz tane yapayım. kırk tane yap.
elli tane mi yapsam?
Aynen Emirhan.
Dur on tane yapacağım. on yeter de artar bile ya. Bu arada bir tane brain rot olsaydı harbi kötü olurdu. Şu an dokuz tane mesela deli gibi öldürüyoruz şu anda. Hepsini vura vura parçaladık arkadaşlar. Oh tamam, çok iyi ilerliyoruz. Aha tamam, on tane oldu.
Oha.
Şimdi hasarımızı biz bir arttıralım. Paramızın artışını arttıralım. Biraz daha hasar arttıralım. Şimdi kaç kaç vuruyoruz mesela? yedi yüz elli mi? Hala niye yedi yüz elli vuruyoruz? Ben hasarımı arttırdım. Ya yeni şeye geçsem.
Emirhan.
Ne oldu? Ne bağırıyorsun lan?
Yok bir şey. Seni heyecanlandırmak için bağırdım.
Manyak mısın oğlum? Beyler biraz da yumruklasak mı şöyle? Gel lan burada.
Adem.
Yumruk çok az vuruyor. Lan ne bağırıyorsun?
O bağırgan bir insan.
Bağırgan.
Bağırgan. Bağırgan ne oğlum? Balgam. O balgam bir insan.
Adem de osurgan bir insan.
Oo ne diyor? Adem bu sözün altında kalacak mısın?
Osurgan.
Ben bir şey diyemem.
Aldı aga, aldı, aldı.
Ben bir şey diyemem.
Niye diyemezsin Adem?
Bilmem.
Sen sor diye. Sütlü
Yeni haritaya mı geçsek?
Ya sen sor.
kahve, ben tokum sen ye.
Ya beyler bunlar parası niye hepsi bir buçuk? Bu, bu nasıl bir şey? Nasıl bir hayat?
Ve sizin yanınızda I Q'm düşüyor benim ya.
Hadi lan.
Ya git ya.
Eksiye giriyor, eksiye.
Hiçbir şey olmaz bu arada.
Harbi.
Oğlum niye tuğlayla vuruyorsun?
Beyler.
Kafayı mı yedin?
Dur oğlum, elli bin biriktiriyorum. Elektroşoke alacağım.
Tuğlayla.
Elektroşoke. Ne?
Tuğlayla mı?
Tuğla çok iyi vuruyor bu arada. Bence elektroşok bile bu kadar iyi vurmuyordur.
Emir orada benim karakterim olsaydı benim karakterimle vursaydı.
Oo çok iyi olur.
Oo harbi var ya, senin karakterini bir döverdim. Aha beyler elektroşok. Allah kaç vurdu lan? Oo.
Oha. Oo.
Oğlum bu yalnız. Oo yerden yere de vurabiliyoruz. Bu en iyisi bu arada. Şuna bakın. iki dakikada kaç para kazandık. Oha. Baksanıza tuttuğunu bırakmıyor arkadaşlar. Çünkü elektrik ya.
Ya ya.
Beyler. <gasps> Oğlum iki dakikada bir sürü para topladık.
Oo. yirmi k topladın iki dakikada.
Oha. Vallahi bu çok iyiymiş bu arada. Bunu sevdim. Elektro. En iyisi bu ya şu anda. iki saniyede topladık bu parayı bir de. Şuna bakın. Oh.
Başta elektroşok vardı. Oyun onu bilerek mi verdi?
Harbi ha. Herhalde bilerek verdi. Bir gördü yani, gösterdi neymiş neyin nesiymiş. Beyler şimdi par para artışını mı arttırsak?
O güzeldi ama.
Bunu arttıralım biraz. X P'yi arttıralım. Parayı arttıralım. Bir tane daha X P arttıralım. Çok iyi. Daha fazla level lazım bize. Geber lan. Evet arkadaşlar yetmiş beş binimiz oldu ve beyler şuriken aldım. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Oo bunu fırlatıyoruz.
Atıyoruz.
Kaç vuruyor lan bu? Oha hızlı hızlı vuruyoruz.
Emirhan, Shuriken'in hikayesini anlatayım mı?
Oo. Anlat.
Eskiden Japonya'da gece suikastçı ninjalar sessiz olmak ve daha öldürücü olmak için şurikeni keşfetmişti. Daha sonrasında şurikenleri pıt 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 atarak bütün gardiyanları tek tek indirip Suikasti başarılı bir şekilde gerçekleşti.
Oğlum pıt pıt ne ya Allah aşkına. Ne bileyim bir havalı bir şey söyle. Utanmasan fış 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 atarak diyeceksin ya.
Fış fış fış.
O kadar güzel hikayeye gitti mi? Fış fış pıt pıt.
Harbi ya, pıt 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 atarak diyor ya. Ya beyler ben bu brain rotlardan sıkıldım. Bana yeni brain rotlar lazım. Oo, goril döveceğim. Goril.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?
Gorillo watermelon drillo. Oo.
Watermelon Drillo ne?
O öyle yazıyor. Watermelon drillo. Vallahi öyle yazıyor. Yapacak bir şey yok. Beyler sizce şuriken mi daha fazla para veriyor yoksa diğeri mi? Bu da o iyi veriyor.
Elektro koş.
Ne?
Elektro koş.
E- elektroşok. Doğrusunu unuttum.
Elektroşok.
Elektro koş.
Allah! Lan bu ne? Lan. <laughs> O, oğlum
Sen ne arıyorsun orada?
Lan.
ekranda oldu lan. <laughs> Bir dakika. Oha ben nasıl döveceğim bunları? Lan.
Hareket edemiyorlar.
<laughs> Çekilin. Çekilin lan, psikoloğum bozuldu beyler. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gelin lan buraya. Gelin lan. İşte elektroşokun gücü. Elektro.
Elektro koş.
Elektro hoş. Ele hoş.
Elektro hoş.
Hele hoş döner.
Elektro koş. Tam koş. Hızlı koş.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Biz şu anda ne ne anlatıyorsun? Oğlum oyunu bitireceğiz.
Dorillo watermelon dorillo.
Oyunu bitireceğiz bu arada. Fan var. Molotov. <gasps> Molotov beyler.
Molotov.
Oh.
Bunu yapacağım.
Aa, bitirme bitirme.
Bunu yapacağım. Ya sana ne benim Robux'umdan ya? Ben Robux harcamak istiyorum.
Hayır.
Beyler Molotov silah aldım.
Hayır.
Bakalım nasıl vuruyor. Oy! Yakıyor. Oo, nasıl para kazanıyoruz? Oh my god. Yanın lan. Gorillere yakım, yıkım. Oğlum bu ne? Ne biçim para kazanıyoruz? Oha. Bir dakika. Bu sayede arkadaşlar yeni silahları deneyebiliriz. Oğlum şu <laughs> şu gorilleri bir çekin Allah aşkına. Bu ne? Psikoloğum bozuldu. Oha.
Ya bananita dol bananito.
Ya anladık, psikoloğum bozuldu.
Oy, bunlar çok iyi yakılıyor. Bunlar çok... Oo! Beyler şuna bakın, hepsi köşe aldım.
Gordon.
Ho.
Al kırdın.
Oo! Hoho! Manyağa bağladım.
Yanın lan.
Vallahi manyağa bağladım. Bir dakika geberin. Dur bakayım. Şimdi başka. Aa beyler testere alalım. Bu neymiş? Uy! Aa bu çok iyiymiş. Beyler şuna bakın.
Ay.
Dönen testere. Ama bu çok az para veriyor ya. Bu ne ya? Aa bunda şey var. Bunda enerjisi var. Aa, bunu sevmedim. Molotov'dan devam. Yanın. Fış fış. <laughs> Fış fış yapıyoruz.
Fış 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 fış.
Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği.
Kaçının kirayı.
Fış fış eder Adem'in yüreği.
Akşama fış fış böreği. Beyler silaha geçiyoruz. Abi takır tukur level atlıyoruz valla, bu ne? Şimdi bu silah nasılmış? Ol lan. Oha silahla vuruyoruz. Bu kaç vuruyor? Yani bir molotof silah havası vermiyor tabi de. Yine idare ediyoruz. Geberin. Yok ya, en iyisi bu arada molotof silah arkadaşlar. Valla. Şöyle X P'yi arttıralım. Bol bol level atlayalım. Geberin.
Mis gibi şu an var ya.
Vallahi şu an var rahatlatıcı video ya. Bu nedir ya? Oh, bir sürü brain rotumuz da var arkadaşlar. Deli gibi hepsini yakıyoruz vallahi sınırsız. Yanın lan, yanın.
Aa, oyun kasıyor oğlum.
Vallahi oyun kasıyor lan. Hadi ama şuna bakın. No, manyak gibi yakıyoruz hepsini. Bananitalar üzgünüm. Üzgünüm fış fışlar. Beyler öldürünce ne oluyor? Mesela tung tungları alsam. Bunlar canı da az. Bunları bir iki dakikada öldürsem ne olur?
Ha. Ya dene, denemeden kalama.
Gene.
Yalnız bu kasmıyor ha.
Gene aynı parayı veriyor ha.
Tung tunglar kasmıyor.
Çünkü canları az.
Dur bakayım acaba ölünce ne olacak? Abi ne biçim canları gidiyor, şuna bakın. Oha. Yalnız beyler bu tung tunglar daha güzel gibi. Oo lan şuna bakın. Aa ne oldu? Aa öldüler. Aa mezar geldi. Aa öldüler lan. Aa geri döndüler. Aa morarmışlar enayiler. Ne oldu lan? Ne oldu? Aa fan alalım bir de. Bu fan ne yapıyor? Aa dönen fan. Oha hava akımıyla vuruyoruz. Hava akımıyla. He ne oldu ki? Yine
Yani o da
He nolik.
beyler bir molotof havası veriyor mu? Bence vermiyor ya. Şu hasarımızı bir de arttıralım. Öyle abi bu ne? Bu ne?
Aa.
Bu ne?
Emirhan bu niye biliyor musun?
Biliyorum fış fış.
Ya.
Beyler oğlum bu ne? Bir dakika yeni haritaya geçelim. Bu ne? Şeker diyarı. Aa burası çok iyiymiş.
Oy çok iyi.
Vallahi çok iyi de lan bir tane tung tung var burada. Oğlum bunu siz istediniz. Alın lan şunu. Lan lan oğlum hepsi önde kaldı. Yeni haritaya geçelim. Aa bu da burası da böyleymiş. Yanın bakayım. Burası çok soğuk gözüküyor. Size ben birazcık bir ısı uygulayayım canlarım benim. Şöyle güzel güzel ısının. Aa, oh vallahi hepsini köşe aldım arkadaşlar. Ha, ısın ısın ısın. Ben sizin iyiliğiniz için uğraşıyorum burada, ısının. Oğlum yazık lan, yaktım vallahi beyler, çok üzüldüm şu anda. He, bayağı üzüldüm.
Yazık lan küçücük.
Ba küçücük mü? Küçücük mü? Oğlum bunlar kocamandır bu arada.
Evet.
Baksanıza ağaç kadar yani. Şu arkadaki ağaç gibi. Oh ne biçim para kazanıyoruz var ya, bu ne? Beyler düşünsenize böyle brain rotlara zarar vererek para kazanıyorsunuz. Oğlum çok güzel lan. Ben var sabahtan
Çok korkunç.
Yok bu arada. Ben vicdan azabı çekerim.
sabahtan akşama kadar döverdim ya. Sabahtan akşama kadar. Ama yok.
Oğlum onların da bir canı var. Hayvanlarımızı koruyalım.
Yok oğlum brain rotların canı yok. Hayvan ne alaka? Brain rot diyorum.
Hayvanlarımızı koruyalım.
Zorla ifşamı çıkartacak ya, tövbe tövbe. Ne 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 feş feş kay. Beyler şu arkadaki kardan adam gibiyim ya şu anda. Şuna bak harbi. Şuna bak ne kadar ne kadar üzgün.
Uranyum.
Ne uranyum lan.
Canım öyle bağırmak istiyor. Uranyum kelimesi çok güzel.
Beyler katanaya geçtim.
Uranyum.
Ne oluyor? Oo! Bu ne? Oğlum en iyisi katana olabilir mi?
Olabilir bir şey değil mi? İnanılmaz.
Oğlum bu ne? Bu ne? Oha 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 oha, bir dakika. X P artışını fullleyeceğim. X P artışı. Oy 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 oy. Oy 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 yedi beni. Oğlum bu nasıl bir şey? Şuna bakın arkadaşlar, ne biçim level atlıyoruz. Beyler bir şey diyeyim mi? Minigun alabiliriz bu arada bu gidişle. Vallahi alacağız gibi.
Beni hatırlıyor musunuz? Bir tane oyun vardı. Pet Simulator diye bir oyun.
Ah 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 lan Pet Simulator. Dur bir ya, daha yüksek canlı brain rotlara geçeceğim. Aa bunları falan geçebiliyoruz. Neye geçelim? Biraz da penguen dövelim. Geçin lan şuraya penguenler. Geçin. Aa bunlar ölmüyor. Beyler yok ya, en iyisi Tung Tung ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi Tung Tung neden çok hoşuma gidiyor. Baksanıza ne biçim dövüyoruz. Oh. Ay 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 yedi beni. Vallahi arkadaşlar. Oğlum şeye geçeceğiz. Minigun'a geçeceğiz. En merak ettiğim minigun. Bakalım nasıl vuruyor.
Oha, hepsinin canı bitecek. Ulan hepsi öldü. Bir dakika. Öyle X P artışını yine fullleyelim. Hasarı fullleyelim. Ve devam. Aha, biraz da buradan dövüyoruz. Lan level artışına bakın, nasıl level atlıyoruz. Yuh. Oğlum bu nasıl katana lan? Ben hayatımda ilk defa böyle bir katana görüyorum yani. Bu ne? Nasıl vuruyoruz lan? Çat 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 çat.
Çok değişik.
Zıng zıng zıng. Lan yine hepsi öldü. Yine X P artışını şöyle fullliyoruz. Para artışını da arttıralım. Çat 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 çat. Yalnız iki bin üç yüz iki bin üç yüz vuruyoruz hepsine tek tek. on kişiye on çarpı iki bin üç yüz yirmi üç bin yirmi üç bin vuruyoruz şu anda. Oha. Ve yine hepsi öldü. Biraz daha şöyle arttıralım bunu. Lan oyunum kasıyor. Biz son dünyada mıyız? Aa, son dünyadaymışız lan, oha. Fış fış fış. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Harbi bazı videolarda böyle oluyor ha. Bazı videolarda direkt oyunları bitiriyoruz ya. Valla. Bu nedir ya? Şu hasarı arttıracağım.
Emirhan sen gene neyle vuruyorsun ya?
Katanayla vuruyorum oğlum. Bak bak.
Lan dört yüz Robux'a adam ateş silahı aldı, katanaya geçti yine. Ne bu katana?
Kat, katana çok iyi bu arada. Katana ateş silahının bir altı ama ateş silahından kat kat daha iyi. Şuna baksana. Dın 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 fış fış fış. Öldüler. Geçin lan. Geçin. Fış fış fış. Beyler doksan bir leveliz. Minigun'a geçeceğiz. Woo!
Helal.
Vallahi minigun'a geçiyoruz arkadaşlar.
Kaçta geçiyor Minigun'a?
yüz levelde geçiyoruz. doksan üç leveliz şu anda. O kadar hızlı level arttırıyoruz ki. Geçin lan. Geçin lan şuraya. Hadi doksan beş olduk. doksan altıya yuvarlandık. doksan yediyi ucundan görüyormuş gibi olup olduk. Devam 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 devam. Beyler geliyor. Beklenen ana geldik arkadaşlar.
Hadi.
Minigun. Bakalım nasıl bir şey. Hep beraber göreceğiz. Ve yüz leveliz beyler. Maxlandı şu anda.
Oo.
Şimdi maşallah bir milyona aldım valla.
Maşallah.
Ohoho. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız? Çeviriyorum.
Hadi hadi hadi.
Ve dön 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 dön. Oo! Bu ne?
Oha.
Oğlum.
Ama bir şey diyeceğim. Bir sanki aynı tadı vermiyor mu? Katana tadını vermiyor gibi.
Veriyor veriyor.
Beyler bir dakika.
Veriyor.
Brain rotları bir teke düşürelim. Bir dakika, tek bir brain rotu kaç saniyede öldürecek acaba? Hadi bakalım, dur hasar da fullleyeceğim. Böyle paramın yettiği kadar. Vallahi üzülüyorum şu anda brain rota. Ve ta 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 ta. Oha!
Oha.
Oğlum üste bakın. Bu ne?
Oğlum, oğlum yok ediyor.
Yazık.
Emirhan tuk tuk sonra deneme, başka bir şey de dene.
Tamam, bunu öldürdük. Harbi sıra başka bir şeyde. Ne yapalım? Ceylan yapmayalım. Hatta şu kurbağaya taktım ya beyler. Bu kurbağaya harbi taktım kafayı.
Ya.
Ve geliyor.
Lan diğer diğerleri nerede? Nerede? O kadar Robux verdin ya.
Oha, şuna bakın.
Bir kurbağa var.
Çünkü şu an bir taneye ayarladım. Bilerek ayarladım.
Ha.
Oha! Beyler o kadar hızlı hızlı vuruyor ki yukarıda dövüyor. Dövüyor.
<laughs> Yukarıda dövüyor.
Oha.
Oha harbi.
Bu ne oğlum? Tan nereden fış fış kanyıkçı fış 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 kanyıkçı. Yalnız öldürecek ha. Vallahi öldürecek. Ve Frigolitti Limotini'yi de öldürüp arkadaşlar videomuzun sonuna gelebiliriz. Oğlum oyunu bitirdik şaka gibi. Şaka gibi ama oyunu bitirdik. Açmadığımız bir şey var mı? Hepsini denedik bu arada. Vallahi hepsini denedik. Tüm brain rotları denedik mi? Aa, denemedik. Odin'ini denememişiz. Neyse o Dindin de kalsın kardeşim ya.
Yani.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yarın akşam altıda tekrar görüşürüz ve Cerenimo.